Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Tevaffena muslimine ve edkhilna bi rahmetike fi ibadike salihin. Amin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, Rabiul Evvel ayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlaklarından, hasletlerinden, giyim kuşamından, şekl-ü şemalinden, aleyhissalatü vesselamın kendi bedenine bakmasından, saçını taraması olsun, e, onu yağlaması, bakımını yapması olsun, sakalı şeriflerine aynı şekilde e, bunlarla alakalı hadis-i şerifleri okumaya devam ediyoruz. Bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşlanması, mübarek saç ve sakalında ağırlıkların başlaması, ağarmaların başlamasıyla alakalı birkaç hadis-i şerif inşallah okuyacağız. Haddesena Muhammed ibn Beşşar'in, akhbarana Ebu Davud, akhbarana Hemmamun, haddesena Katadetu kâle kultu li Enes ibn Malik'in radıyallahu anh. Hazreti Katade buyuruyor ki, Hazreti Enes radıyallahu anh'a ben sordum. Ona dedim ki, Hazreti Enes Resulullah'ın bizzatihi hizmetçisi yanında Medine Münevvere'ye geldikten vefatına kadar her daim yakın hizmetini görmüş sahabeden. Resulullah'ın her halini müşahede etmiş, her şekil şemal Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanla e, nasıl hareket ettiğini en iyi bilenlerden birisi Hazreti Enes radıyallahu anh idi. Buyuruyor ki ben ona sordum, dedim ki ona hel hadaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kınalandı mı? Saçına ve sakalına kına sürdü mü?
Kınalanmak biliyorsunuz, kına bir çeşit bitkiden oluşan bir maddedir. Ee, insana renk verir. Ee, doğal rengi kızıl rengidir. Başka bir şey karıştırılmadığı zaman e, biraz daha değişik renklerde vardır ama asıl rengi e, kızıl renginde olan kına. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte e, saçına veyahut da sakalına aleyhissalatü vesselam kına sürdü mü, kınalandı mı? Kâle Hazreti Enes buyurmuşlar ki lem yeblugh zâlike. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kınalanma derecesine ulaştıracak beyazlık oluşmadı ki kendisinde kınalansın. Kim kınalanır? Beyan ağaran adam, yani saçı sakalı ağarmış bir adam, o kına sürür kendisine. Aleyhissalatü vesselam kınalanacak bir beyazlığa ulaşmadı ki kına sürsün buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem için Hazreti Enes radıyallahu anh. Dolayısıyla geç, ileride de gelecek hadis-i şerifte aleyhissalatü vesselamın e, genelde sakal ve saç şeriflerinde şu saç e, sakal başları dediğimiz bu faullerin bulunduğu yer. Burasından birazcık beyazlama, bir de çene altından birazcık beyazlama, saçının da ayrım yerlerinden, tepe taraflarından birazcık e, beyazlama olmuştu ki ileride de hadis-i şerifte göreceğiz. Bunların adet e, sayısı, kıl adet sayısı yirmiyi geçmezdi. O kadar e, sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, o kadar saç ve sakalındaki beyazlık bu kadar sayıda idi. İnnemâ kâne şeyben fî sudgayhi buyurdu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin be- beyazlıkları sadece şu faullerinde vardı birazcık beyazlıkları sallallahu aleyhi ve sellemin. Saç, sakal beyazlaması orada olmuş idi. Ama velakin Ebu Bekir'in, fakat buyurdu ki Hazreti Enes, fakat Ebu Bekir radıyallahu anh ise khadaba bil hinnai vel ketem. Kına maddesiyle bir de ketem denilen Yemen'de biten bir bitkidir, bir ottur. Onun kınanın karıştırılmasıyla kınaya kızıllığını giderecek, birazcık ona kumral ve kahverengini verdirecek bir madde, bir ot bir şeydir, ketem otu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bu ikisini karıştırarak o kınalanırdı buyurdu Hazreti Enes radıyallahu anh. Şimdi buradan neyi anlıyoruz? Biraz önce de ifade ettiğimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle beyazlıklar olmadı ki kınalansın. Peki kınalanmaya aleyhissalatü vesselam karşı mı idi de kınalanmadı? Hayır. İhtiyaç olmadı. Ee, karşı olmadığını nereden anlıyoruz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin baş sahabesi, Hulefai Raşidinin birincisi, Emir-i Müminin Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh kınalanmıştır. Dolayısıyla bir insan dilerse e, saçındaki sakalındaki beyazlıkları gidermek için e, kınalanabilir kendisine, e, o kınayı da siyah olmamak şartıyla.
Siyah olmamak şartıyla siyah haramdır. Caiz değildir siyahlık. Gerek sakal ve gerekse saçı siyaha boyamak caiz değildir. Siyahtan başka. Tabi. Boya, şimdiki boyaların başka şeyleri var. Biz kınalamaktan bahsediyoruz. Kına siyah olsa bile şimdi öyle geçen de birisi gördüm öyle diyor. Ya bu kına diyor, siyah kına. Fark etmez ki, siyah kına da caiz değil. Kına olduktan sonra siyah ise siyah olduğu için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani siyahlığı men edilmiştir. Yasaklanan siyahlıktır. Niye? Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde öyle buyuruyor. Sizin yaşlılarınızın en şerlisi gençlere benzeyenler, benzemeye çalışanlardır. Yaşlı adam gençliğe ne zaman eğer onu siyahlandırmaya, onu e, siyahlandırmaya çalışırsa gençliğe en hayırlı gençleriniz de ne buyuruyor? Yaşlılara benzeyen gençleri. Bakıyorsun yaşlı, genç ama genç genç olmasına rağmen o yaşlılar gibi ibadette, zikirde, taatte öyle dünya heveslerinin peşinde koşmayan gençler de en hayırlı gençlerdir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için değerli kardeşlerim, efendim
Savaşta boyayabiliyorlar mı? Savaşta boyayamaz.
siyah yok.
Savaşta.
Siyah yok. Siyahtan başka boya, kızıla boya. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh mesela Hazreti Ebu Bekir sırf kınaya boyardı sakalı şeriflerini. E, kızıl renginde olurdu. Ama Hazreti Ebu Bekir kumrala biraz daha o kınayı rengini biraz daha e, koyulaştırır. Biraz daha kumral ve kahverengiye doğru Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh öyle e, kınalanır, öyle boyardı e, sakalı şeriflerini. Evet. Buradan da ne gördük işte? Hulefai Raşidin'den bakıyoruz. E peki onlar bize ölçü müdür? Tabii ki ölçüdür Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar için benim e, yani ehli sünneti tarif ederken kimdir ehli sünnet vel cemaat? Ben ve benim ashabımın gittiği yoldan gidenlerdir. Ashabının ashabı ki Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer o şekilde sahabe-i kiramın gittiği yoldan gidenler, onlara uyunuz Aleyhisselatü Vesselam benim sünnetime, benim Hulefai Raşidiminin yani bu halifelerin gittiği yola sımsıkı sarılınız doğruya, doğruya ulaşmak için Aleyhisselatü Vesselam onları da bize yol göstermiş. Dolayısıyla Hazreti Ebubekir yanlış yapmaz. Hazreti Ömer radıyallahu anh yanlış yapmaz. Onların yaptıkları hepsi Resulullah'ın şehadetiyle, delaletiyle hepsi sünnettirler. Ki onlar nasıl, neyle bu şey yaptıklarını görmüş oluyoruz. Ee, kınalanmışlardır. Demek ki kınalanmasında e, boya, boya yapılabilir mi? Boya eğer şey verirse, ki şimdi onun başka bir mahsuru daha var boyaların. Boyalar ne bırakıyorlar? Bir madde bırakıyor, saçı kaplıyor, sakalı kaplıyor. O kaplayan maddenin altına su da geçmiyor. Su geçmediği zaman insan affedersiniz cünüp olsa, abdest alsa onun abdesti de geçerli değil. Ha böyle geçen bir madde olursa da onun da siyah olmamak şartıyla illa öyle bir şey varsa siyah olmamak şartıyla bir beis olmaz.
Evet. İkinci hadis-i şerifimizi Hazreti Cabir İbni Semure radıyallahu anh. Süile an şeybi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beyazlıklarından kendisine sual edilmiş, saç sakalında beyazlıklar var mıydı? Fekale kâne izâ dehene ra'sehu lem yura minhu şeybun. Aleyhisselatü vesselam saçını yağladığı zaman, bakımını yaptığı zaman hiçbir beyazlık görünmezdi. O zaman ne yapıyordu? Onlar birbirine geçiyordu. Birkaç tane olan saçlarında, sakallarında birkaç tane olan beyazlar da arada kayboluyordu, kamufle oluyordu. Hiç beyazlık görünmüyordu. Ama ve izâ lem yedhun ru'ye minhu. Fakat e, yağlanıp saçlarını öyle düzgünleştirmediği zaman e, belir, belirip onlar beyazlıklar görünüyordu sallallahu aleyhi ve sellemin saç ve sakalında. Evet, üçüncü hadis-i şerifimiz İbn Ömer radıyallahu anh, Hazreti Abdullah İbn Ömer radıyallahu anh'da kâle innemâ kâne şeybu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin saç ve sakalındaki beyazlıkları nahven min işrîne şareten, yirmiye yakın saç ve sakalında beyazlık vardı sallallahu aleyhi ve sellem. yirmi civarında, yirmiye yakın. Yani yirmiye ulaşmamış. on ile yirmi arasında bir sayıda Aleyhisselatü Vesselam'ın saç ve sakallarında beyazlık var idi buyuruyor Hazreti Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh. Hazreti Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'ta rivayet ediyorlar ki Kâle Ebu Kâle Kâle Ebu Bekir'in. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme demişler ki Kad şibte ya Resulallah, beyazladınız, ihtiyarladınız ya Resulallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki Hazreti Ebu Bekir, ya Resulallah yaşlandınız. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem baktı ki Hazreti Ebu Bekir hep yanında beyazdı. Aleyhisselatü vesselam'ın bazı şey siyahtı, bazı beyazlıklarını görünce dedi ki yaşlandınız, ihtiyarladınız ya Resulallah. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem dediler ki şeyyebetni Hudun, beni Hud suresi yaşlandırdı. Vel vakıatu suretul vakıa, Vakıa suresi yaşlandırdı. Vel murselat suretul murselat, Murselat suresi. Ve amma yetesâelûne, amma yetesâelûn suresi ve ideşşemsü küvvirat, ideşşemsü küvvirat sureleri beni yaşlandırdı, saçımı ağır, sakalımı ağırlaştırdı buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu sure-i celileler ne? Bu sure-i celilelerin genel özellikleri dehşetlerden, kıyamet hadiselerinden bahsediyor burada Cenab-ı Allah. Mesela Hud suresinde, hatta başka bir ayet-i kerimede Hud suresindeki festakim kema umirt, ey Habibim, Allah Celle Celaluhu Resulullah, Allah'tan Allah Celle Celaluhu'nun sana emrettiği gibi, emrolunduğun gibi her daim dosdoğru istikamet üzere ol.
Bu çok her zaman için hiç insanın düşün, düşünelim yani bir nefes alacak kadar bile bir yanlış yapmaman lazım. Her zaman için dosdoğru olmak. Aleyhisselatü Vesselam e, bu emirler gelince bir de e, gerek Amme suresinden gerekse e, Vaka suresi ile Şems-ü Kübrat hep buralarda kıyametin dehşetlerini anlatıyor Cenab-ı Allah. İşte ile Şems-ü Kübrat şeyler dürülecek, güneşler, denizler, şeyler, surelerde cehennem azabının çetinlikleri anlatılıyor. İnsanların ne hallerde olacaklarını bahsediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi, Allah Celle Celaluhu kendisine tabi o şey olarak e, Cenab-ı Allah'ın karşı, Cenab-ı Allah'a karşı onun kendi e, gönül ve vicdan olarak onun da bir şeyi var. Ama Allah Celle Celaluhu ona e, bir şey onun başına gelmeyeceğini, hatta herkese şefaat edeceği hakkını da sallallahu aleyhi ve selleme vermiş. Ama aleyhissalatü vesselamın derdi daha çok ümmeti için dertleniyoruz. Bizler için dertleniyoruz sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmetinin hallerinin başına gelecek olan o hadiseler, o surelerde bahseden o dehşetli haller, onları duydukça, onları sallallahu aleyhi ve sellem onlar kendisine nazil olunca buyurdu ki bu beni yaşlandırdı, benim saç ve sakalıma ağırlık geldi. Yani psikolojik durumun bozuk olması, bir insanın sıkıntı çekmesi yaşlandırıyor mu onu? Yaşlandırıyor işte bak.
Evet, evet.
Bak sallallahu aleyhi ve sellem sıkıntı sıkıntı çekiyordu. Bak ne buyurdu aleyhissalatü vesselam? Bu sıkıntılar, bu ızdıraplar, ümmetin başına gelecek bu hadiseler beni yaşlandırdı. Ki nitekim ayet-i kerimede يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Çocuğu yaşlı, ihtiyar haline getirecek kıyamet günü hadiselerini bahsediyor Allah Celle Celaluhu. Bak çocuk ne olacak? Birdenbire saçı ağarıp yaşlı hale dönecek onun dehşetinden, o kıyametin dehşetinden. Onun için bu emirler sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek saç ve sakalına e, bu tehditler onun üzüntüsünden de saç ve sakalına beyazlık, aklık düşmüş aleyhissalatü vesselamın. E, evet, Cenab-ı Allah bizlere de Allah Celle Celaluhu şuur ihsan eylesin. Bunları anlamayı, tesirlenmeyi halk eylesin. Allah Celle Celaluhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz ümmeti için nasıl her halükarda çırpındı, bizlerin kurtuluşu için mücadele etti. Cenab-ı Allah bizleri ona layık ümmetlerden eylesin inşallah. Onun şefaatine nail eylesin. Allah Celle Celaluhu hepimizden razı olsun. El Fatiha.